8 diyelim Onyx. Kanka biraz da sen dene istersen. Gel yanıma.
Kanka buralarda bir şeyler var ama.
Neredesin? Şu bilgisayara bir otur. F'ye bas F.
Ne olabilir?
Bilgisayara git F'ye bas.
Pucu adı ve öldüğü yıl diyor. John dizüstü bilgisayarı. Dur. 80. Aa dur. 185.
Kanka dene işte.
Tamam işte.
2016, 17, 18 gerçi. Bir dakika bilgisayarda tarih yazıyor mu?
2023.
Yazmıyor.
Sıra tarih yazmıyor.
Yazmıyor. Bu ne?
Ya gel gidelim gel ya. Baş.
Aa, geri al Carçut falan var. Güzel ha valla.
Gel gel.
Bir dakika çıkamadım ha.
HyperPix. Hadi gidelim.
Gel kardeşim.
Evde bir şey yok ya. Bu ev normalmiş.
Kanka. Gel şuraya gidelim.
Evet. Pani pani pani. Şu an daha hiçbir şey görmedik ama.
Oğlum ses geliyor, duyuyor musun sesi?
Sağdan ses geliyor bilmiyorum ama.
Ben soldan aldım sesi.
Hayır. Yemin ederim şair alamet değil.
Şu an yüzüyor muyuz?
Ne oluyor?
Yok, koşuyoruz.
Ne?
<laughs>
<laughs> Yukarı atla. Yukarı atla. Oğlum güzel bunny yapıyor ha. CS'de böyle yapamıyordun.
Gel bakalım. Allah. Ha biz buraya gelmiştik. Bir dakika. Termal dedektör diyor.
Abi çık.
Bu mu termal dedektör? Dur bakayım. Bu değil.
Ben bunda ne yaptım biliyor musun? Senin kalp atışını kontrol edebiliyorum.
Ya o adam burada kanka. Çık, hiç girme. Hiç girme.
Gel gel dışarı çıkalım gel.
Yok dışarı çıkmıyor. Gel.
Gel ya.
Bakalım oğlum evde ne var ya. Gel şöyle.
Oo.
Lan gel böyle. Alo.
Neredesin?
Lan oğlum önündeyim gel.
Ha gel.
Gerçi burada bomboş ya.
Sağdan ses geldi. Bazen çok yürekliyiz, bazen çok korkak oluyoruz. <laughs> E.
Aa!
Oh.
Ne yaptın lan?
Adam biri geçti. Biz buradan çıkalım gel.
Aa aşağıya bak oğlum.
Ben Abo o ne?
Gel ben onu çözdüm ya.
Nereye geleyim mi? Neredesin?
Gel içeri, gel içeri, alo.
Gidelim. O aşağı inelim.
Abi aşağı iniyorsak hiç hayır alameti değil.
Oğlum kilitli de. Kanka 94. Diğeri kaçtı Munis?
83 A mıydı, öyle bir şeydi.
O diğeri neredeydi kanka?
84 diyelim. O şeydeydi, ha o resimdeydi.
82.
80.
Yani 94 82 kanka.
Tamam. Buraya hiç bakmadık.
Burası kaç? 83 0. Ne oğlum bunlar? Allahu Ekber.
Gördün mü?
<laughs> Gördüm gördüm gördüm.
Yarım için. Allah çarpsın var ya, her yerim diken diken oldu.
Kanka bir ilaç kullan. Kendine ilaç bas.
Kendime ilaç bastım ya. Ben sağlıkçıyım ya.
Gel çıkalım şuradan gel. Siktir et gel. Çık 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 çık.
İkimize de cam basabiliyorum.
Gel böyle gel böyle abi. Buraya siktir et gel boş ver.
Bak burada var ya bizi delerler yemin ediyorum.
<laughs> Aynen öyle buraya boş ver.
Oo, oo. İçimden geçti. Neyse.
Gel bakayım şuraya gidelim. Sıkıntı yok.
Sana yemin ederim oynadığım eski oyunları daha korkunçtu. Daha bunda bir şey görmedik ama.
Ama gerilim çok fazla ya.
Aynen. Psikolojik ben yapıyorlar etki olarak.
Bu ne?
Bu orada canavarlar bizi kovalıyor. Aa araba. Solda biri var.
Nerede biri var?
Bu araba ne işe yarıyor? Bir şey de alamıyoruz. Bu arabaya dokunacak ne olacak?
Boş ya gel gel. Siktir et gel.
Yemin ediyorum hani saçma ya.
Biz buraya girdik mi Munis?
Yok.
Aman girelim kardeşim.
Bu öbür o modern ev değil mi? Aa buna girmişiz ya geç.
Buraya gel gel çıkak gel.
Nereye gittin?
Kanka dümdüz evin içinden geç önündeyim.
Ha,
Gel.
heh, gördüm. İyi hadi gidelim.
Kanka buraya da girdik. Gel bakayım şöyle. Şuradan bir gidelim.
Gulu gulu gulu.
Gel böyle.
Bu ne la, kimse yok.
Kanka ses geliyor.
Geliyor da.
Oo oğlum bu ev kocaman.
Oo, bunda girilir işte.
Önden girersen gireriz Mulis.
Hadi da ben girelim, biraz adrenalin yaşayalım. Bizim götümüze asayı soksunlar.
Bak bir şey ötüyor. O ne ötüyor ya? Ayır etti beni.
Oğlum bura kilise lan.
Buranın girişi neredeymiş? Burada burada.
Ha burada. Girmek ister misin? <laughs>
Kanka CTRL'e bas.
Bazen sesler
Aklımı kaybediyorum.
bir göre panoya eklen. Aga
Alevleri kullan diyor.
panoya görev eklenmiş. Not bahsedilen anahtar diyor.
Çok komik gözüküyor.
Mumun ne için olduğunu öğren diyor.
Bu yanar mı lan böyle? Yanmıyor. Gel.
Aga mumun ne için olduğunu öğrenmemiz gerekiyormuş.
Şu ışığı kapat lan.
Aa, mum mu aldın?
Işığı kapat da bilerek yürü Mulis.
Özür dilerim.
Oğlum iyi. Çünkü bende daha hap yok.
Ben iyileştirebiliyorum. Her karakterin bir görevi varmış.
Buranın girişi nerede ya? Ya sıkıldım, gel koşak ya. Gel.
Bak koşuyorsun da söylesene oğlum.
Dedim ya gel koşak diyor.
Bak kiliseye benziyor. Kiliseden de bir değişik mi? Ofis mi? Garip ya.
Ne var burada?
Burada bilgisayar var. Açılmıyor.
Kanka büyük bir şey yakacağız. Ne yakacağız Mulis?
Ya mumun ne işe yaradığını öğren.
Gel üste, üste gel üste.
Oo.
Oo, dur gideceğim yana.
Burak, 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 Burak.
Sal sal. Baba selamlar. Kanka sen eğil. Eğil boş ver gel.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbim ya Resulallah. İnna sabirin.
Atayım lan blok orada kal ha. <laughs> Gel.
Oğlum çok rahatsız oldum bu sesten.
Yok oğlum ses güzel, benim hoşuma gitti.
Saçma saçma konuşma.
Şimdi kardeşim bak bak dur bak şuna bak. Bak duvara. Görüyor musun gölgeyi? İşte bu sana girsin kardeşim.
Ya yürü git. <laughs>
Bu ne?
Sen bura aynı yöne yürüyoruz, bir anda arkamızda bir beliriyor.
Bu ne?
Bilgisayar ya boş.
Kanka binada büyük bir şey yakacağız. Ondan sonra küçükleri yakacağız. Çıkalım burada bir şey yok gel. Oğlum gerçi kız bizi gördü. Biz niye çömeliyoruz ki Mulis?
Kanka bir ses yapmamamız gerekiyormuş.
Göt korkusu. Göt korkusu. Tamam ben göt.
Kanka hiç girme. Bomboş ya. Çıkalım. Gel.
Tamam. Allah çağrı rağmen gitmeyeyim dedi.
Oğlum bu kırmızı özel güç daha korkunç. Oyundaki kısmı.
O değil de bu videoyu ben videoyu kesip kesip yapacağım kanka.
Kanka girme.
Çok güzel video çıkar. Biliyor musun onu?
İyi oğlum duydum.
Biliyor.
Kurban oldum ne güzel gülüyor. <laughs> Sağda bir şey var.
<laughs> Arka gidecekmiş iki gözümün çiçeği.
Kanka bunu yakacağız.
Bir şey kapı.
Yo yakmıyor.
Altıma sıçtım. Senin gibi kuşum ben. Ama. Ne?
Mumda bir şey var mı?
E?
Sende mum var yoksa şu mumu al.
Ben mum almam. Yürü yürü, ben etrafa ışık saçıyorum.
Sesler çok da güzel bir ses. Oğlum dur lan çok yakın yürüme dur.
<laughs> Korkuyorsun değil mi? Bir de arkada hayal et beni. Sen gel önden gidiyorsun. Nereye gittin Burak? Burak nereye gittin? Ha buradaymışsın.
Önündeyim dur. Çık abi yukarı çıkıyoruz ya. Gel bakayım.
Demek ki ilk başta bu evi bulacakmışız. Vay anasını.
Oğlum tipin çok komik lan Monis.
Sen çok normalsin sanki. Bir arkana mum yanı, bir eline mum var.
Kanka bomboş. Çık. Biz yukarı mı çıkacağız ya?
Acaba kız karanlıkta gelebiliyor herhalde. Camları boşa koymamışlar.
Tekrardan buraya geldik oğlum. Ben ne anladım bu işten?
Valla kanka mumun için yani.
Kanka bir şey yakacağız da ne yakacağız?
Valla mum.
Herhalde olay burada ya.
Ne yapacağız acaba?
Artık son yer burası kaldı.
Bize burada tecavüz etmesinler Fatma Girik gibi.
Allah ben kaçarım bu işten. <laughs>
<laughs>
Allah oğlum ne yakacağız ya?
Ha, işte. Kanka acelemiz yok.
Ha aşağı gideceğiz kanka. Atla aşağıya. Dur. Tamam mumu yukarıdan alıyorsun.
Ben hiç atlamıyordum.
Olay aşağıda kardeşim. 10 saat şurada geziyoruz.
İyi, en azından yolun sonunu bulabildik.
Oğlum çok sıkıldım ya. Koş.
Kanka koşma.
Koş.
Ama o kaltak beni korkuttu ya. Hala kendime gelemedim.
Kanka küçücük kız ne olabilir?
Yaşa bakmayacaksın.
Tövbe estağfurullah kardeşim.
İşleve bakacağım bunu şimdi. Bize bir çakar o.
Çık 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 çık. Doğru diyorsun.
Ondan sonra Taksim'deki adam gibi merhaba deriz ondan sonra. <laughs>
Bir dakika bakayım bir. Adam bir şey yazmış mı? Yazmamış. E kardeşim.
Acaba şu... Dur bir düşünüyorum ya. Bura ne?
Oğlum notlarda bir şey yok mu notlarda?
Burası bir bekleme salonu. Tamam mı ya? Ha, mumun niçin olduğunu...
Duydun mu o sesi?
Yok duymadım.
Bana bir nefes aldı sanki.
Ya, mumun niçin olduğunu öğrenmemiz gerekiyor sadece de.
Kanka benim canım var mı?
Var.
Ben canı göremiyorum.
Benim canım şu an var. Ben tedarikçiyim ya. Sana basabiliyorum ilacı.
Şimdi mumun içinde ne var diyor, onu öğren diyor.
Baba oyundaki kız zaten buradaysa burası pek normal bir yer değil.
Oğlum ne yıkacağız biz burada ya? Yavrum bug'a girdi.
İsa aşkına. Bak burada kal.
Kanka bir eğilsene. Şuraya girek. Şu içeri var ya.
He, kızın olduğu yere girek. Pek akla yatkın bir şey olmadı ama iyi. Deneyek.
Bir dakika bir şuraya bakalım. Burada bir şey yıkacak mıyız?
Gidelim ya. Kahve var.
Oğlum dön.
O kadar yolu boşa geldik.
Kanka denedik. Öyle düşün. Ben koşuyorum, sıkıldım. Buraya gel.
Oğlum burada 500 oluyor lan şey. Sinyal.
Lan yukarıda üst katta mı? O ne?
Dur.
The fuck mean?
Oğlum buraya nereden giriyoruz ya?
Kanka burası şey herhalde ya. Ne deniyor onlara? Gişeciler olur ya burada.
Evet de yukarıdan mı giriş yapacağız? Oğlum buraya giremiyoruz. Gel üstte ya.
Buradan bir bilet.
Bunlar mı yanacak? Yo.
Ya bence burada hiçbir şey yok ya.
Yok oğlum burada bir şey yakacağız. Ya burada ne yakacağız?
Ya çık yukarı ya. Bina bomboş zaten. Ama gene biz birbirimizi kaybetmeyelim de. Göt korkusuna karşılık.
Tam burası boş muyuz?
Kanka acaba çerçevelerde bir şey mi var?
Allah Allah. Oğlum büyük bina burası değil mi?
Oo, eğil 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 eğil.
Aa orada. E geliyor bu. Kanka. Kanka. Kanka.
Geldi.
Kanka. Tuttu. Beni dışarı attı oğlum. Hop selamlar kardeşim, hoş geldin.
Altıma sıçtım. Orospu çocuğu ruhum emdi sanki.
Kardeşim küfür etme de bizi bir şifala bakayım Mois. Bizi bir şifala kardeşim.
Bekle daha dolması olması lazım. Bu ne?
Karga karga.
Kanka bu eve girmeyeceğiz bence. Çıkalım biz buradan.
Bir dakika. Büyük binadaki numaradan birini al demiş. Tamam gel ya çıkalım. Gel bakayım.
Başka yere gidelim. Abi görev şart değil zaten.
Gel şuraya gidelim. Duyuyor musun sesi?
Adrenalin duyuyorum duyuyorum. Şimdi kanka evin etrafına dolaşmayalım fazla.
Kaçıyoruz oğlum gel.
O binaya lanet gelsin ya. Nasıl bir bina öyle? Ümidim en azından şey yapmadı biliyor musun? Aniden çıkmadı.
Acaba video bir saat oldu mu la?
O 35 dakika olmuştur.
Evet. Sen bu işi biliyorsun oğlum.
Ya oyun oynuyoruz.
Bu ne la?
Bak bu King tamam, bu da yavrusu.
<laughs> O ne? Kuş.
Güvercin. Burada bir şey yok.
Ya bakalım. Burası bomboş.
Burada bu.
Gel bakayım geri.
Nereye gideceğiz?
Kanka zaten 3 tane ev var oyunda.
Yok daha 4.
Tamam evet 4 tane ev varmış.
Belki
Tamam birinden mumu aldık. Diğerlerine gideceğiz kanka tek tek.
acaba sağ taraflara gittikçe şey oluyor mu? Harita genişliyor mu acaba ya?
Sanmam kanka.
Deneriz. Ne yapalım ya. Oğlum oyunu çok beğendim ya. Vallahi çok güzel.
Oyun daha çıkmadı ama yine güzel yapmışlar.
Yemin ediyorum çıkarsa herhalde 5000 lira olur.
Sanmam, en fazla 30-40 liradır.
Ondan sonra Steam'den bir mesaj. Merhabalar 5000 lira. <laughs> Çakarlar bizi.
Oradan düşmeyek, dur dur. Gel yanıma. Oğlum uçuyorum.
Aa uçuyor mu?
Biz buraya nasıl ineceğiz ya?
Aa!
Aşağı mı düştün? Ne oldu?
Beni aşağı attı.
Kanka aşağı atlıyorum. Umarım ölmem. Neredesin Munis?
Suyun içindeyim.
Kanka hiç canım yok ha. Bana can.
Olmadı ki.
Tamam gel o zaman.
Olsa atacağım hemen.
Allah benim özel güç ne yapıyor ben çözemedim.
Şimdi dur. Biraz bekle bakayım. Senin canına bakacağım.
Nereden bakıyorsun?
Dur bekle. Az bekle lan.
Hadi bakayım.
Şu almam lazım. 3 al 3'ü. Heh. Lan 3. 3 nerede? 3'e basıyorum. Tamam. Ondan sonra heh, tamam. Kanka senin 14 canın kalmış lan.
Gel.
Yavaş koşuyor niye? Ha elinde alet olunca yavaş koşuyormuş.
Tamam. Kanka ne kadar süresi var?
Bir dakika ya. Bir dakika içinde doluyor. Aa o ne?
Ben buradan ölürüm oğlum. Bir şey yok burada.
Oyunun bug'ı varmış ya. Gel buradan gitmek gel. Değil mi?
Yok düşmedim. Sen neredesin?
Gel gel. Uçuyorum lan ben. Aha buradaymış.
Oğlum bana bir can at da. Olmadı mı daha?
Dur bekle. Ha, ben burada kaldım.
Sen git gel gel. Lan gel.
<laughs> Beni taşların içine atıyor.
Bu ne? Gelmiyor. Mantar. Kardeşim bir hadi be. Can at.
Az bekle. Şimdi dur ben. Şimdi senin canına tekrar bakacağım.
Tam yavaşça yürüyorum.
Kal burada, bir yere gitme.
O nasıl parmak lan? Şuna bak.
Tamam kanka 68 canım var. Hadi gidelim.
Ya bu eve geldik ya. Öldürür oğlum ya.
Kanka bir şey kıracağız.
Yemin biz buraya... Ne diyormuş?
Yukarı çıkıyoruz Muris, gel ya çıkalım.
Mumun
Ay ilaç buldum.
Önce
Kanka bir dakika şunu atıyorum ben. Bir alayım.
anahtar almamız gerekiyor.
Oğlum bende iki tane mum var.
Anahtarı bulma. Kanka kuzeyde anahtarı al diyor. Tamam mı? Ondan sonra mumun niçin olduğunu öğren diyor. Ha dur bak anladım gel. Ne yapıyorsun lan?
Bilmiyorum.
Aleti yerden al. Ona ihtiyacımız var.
Bir dakika bu ne? Kanka yer yok yer. Benim şu an elimde ne var oğlum?
İçi
Hiçbir şey yok. Ben de iki tane mum var.
ilaç var. Mum var. İlaç var.
Oğlum biri geldi ha.
Gel gel boş ya yukarıdan ses geliyor gel.
Kanka yerden mumu al. Aa bu ne?
Ne? Tamam sana can bastım. Kendime de bastım. Hadi gidelim.
Kanka yerden mumu aldın mı?
Ya mumu ne yapacaksın oğlum yürü ya.
Gel yukarı gel yukarı gel.
Sen bak canımız gidecek ya. Ha burada burada.
Yavrum beni attı zaten.
Ben de kaçtım. <laughs> Seni yakalayamadı sürtük. Kanka şimdi oyunu anladım bak. Elimizdeki aletler var ya.
Ne yapıyoruz?
Sinyal aletiyle diğer alet.
Evet.
Onu kullanarak anahtarları bulacağız. Anahtarı bulacakmışız.
Allah Allah. Tamam gel bakayım.
He.
Oğlum burada köprü varmış ya la.
Vay babanın derdini.
Ne mal mal koşuyoruz ya. Adamlar köprü yapmış ya.
Yol yaptı. Köprü yaptı. Oğlum bırak beni bıraktın ha gene.
Kanka dümdüz koşuyorum o ev var ya.
He tamam.
O birinci evin oradayım Mulis.
Arabanın oradan geçtin mi?
Kanka birinci evin oradayım ya.
Tamam gördüm arkandayım. Dana.
İsteyeceğim bunu nasıl kullanıyoruz biz bu aleti?
Kanka, kanka bak hepsi kırmızı, hepsi kırmızıya kadar yanacakmış sanırım.
Ben o aleti attım. Bu alet yok.
İyi bok yedin. Niye atıyorsun? Şimdi kanka burada bir yerde şey olması gerekiyor.
Olması gerek.
Anahtar. Aa bak burada çok aşırı derecede yüksek yanıyor. 91 diyor. Bak burada. Burada bir yerde çok yüksek yanıyor.
Sen nereye gittin Burak?
Yukarıdayım ben kardeşim.
Yukarıdasın da.
Oğlum anahtar falan yok burada ya. Bir tane not var.
Ama hadi çıkalım.
Aa, şifreyi buldum. Kanka.
Neredesin ki?
Yukarıdayım, yukarıdayım.
Valla aynı evdeyizdir. Aa, buldum seni.
Buldun mu?
Asla unutma Sarah.
Bir de bu John değil ki.
7. ayın 19'u 2022. Ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Karga ya, karga.
Kargalar öyle ses çıkarmaz lan.
Bir dakika şimdi Sarah mı yapacağız? John mu yapacağız?
Ama John'un öldüğü zamanı soruyor ya.
19 07.